Kocaeli yarış programı tahmin videosundan iki Mayıs Salı günü yarışlarından arkadaşlar herkese merhabalar. Ankara tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Ankara'da da dokuz koşulu bir program bizleri bekliyor arkadaşlar. Yine Kocaeli'de de öyle. Ankara tahminlerini verdik. İzleyen, istemek, izlemek isteyenler izleyebilir arkadaşlar. Onu söyleyelim. Şimdi Kocaeli tahminlerine geçiyorum fakat abone değilsek lütfen abone olalım hemen. Videoyu beğenelim ve ondan sonra tekrardan gelelim arkadaşlar, izlemeye dönelim. Videoyu beğenelim, abone olalım ve izlemeye devam edelim. E, katıl üyesi de olabilirsiniz tabii, onu da söyleyeyim. Meydan üç yaşlı İngilizler bin yedi yüz metre kum pist yarışı ilk koşu izleyeceğiz arkadaşlar. bir numara Desert Fire buradaki benim e, size önereceğim ilk safkan olacak. İkinci önereceğim safkan e, Doğukan Palor'la birlikte Kurteli Kürüsü safkanı on beş gün evvel üçüncülük elde etti. Catch the Stars ilk yarışında bence e, çok iyi bir performans sergiledi. Bu arada şöyle söyleyeyim, Kurteli Kürüsü dedik ama ahırdaşı olduğunu belirteyim. Yani öyle yazmıyor olsa da onu biliyoruz. Ahırdaşı olduğunu biliyoruz safkanın. E, Lionheart temsilcisi burada dört numara Catch the Stars. Biliyorsunuz ki Lionheart'lar zaten kumda iyi gidiyorlar. Yarıştaki tek Lionheart olduğunu da dikkat çekmek istiyorum. Hatta şöyle bakayım, e, baba tarafından olduğu gibi anne tarafından da var mı diye bakıyorum. Görebildiğim kadarıyla yok. Tek Lionheart temsilcisi Catch the Stars burada dört numara. Galibiyet şansı var. Yüksek görüyoruz. bir numara Desert Fire, dört numara Catch the Stars. Bu iki safkan öncelik. E, üçüncü ve dördüncü at yazma gibi düşüncesi olan varsa burada iki numara Gaggo Bey ve e, Topaç Selahattin arkadaşlar önerebileceğimiz safkanlar. iki ve sekiz numara. E, numarayı özellikle söylememizi isteyenler varsa diye belirteyim. Mahmut Turan'la Lady Arelia'nın da burada şansı olabilir ama o birazcık e, bir önceki bu mesafede start aldığı yarışta iyi bir performans çıkaramamıştı. Biraz şüphelerim var ama yine de tabii ki şans bulabilecek bir safkan. E, şöyle söyleyelim. Toparlayalım burayı. E, bir dört kesinlikle herkes yazsın. iki atla geçmek isteyenler bir dört yeterlidir. Genişletmek isteyenler sırayla iki sekiz dokuzda ilave edilebilir. beş at yazmanızı tavsiye etmem ama en fazla beş atlık bir oyun önerisi de bulunduruyoruz biz yine arkadaşlar. E, Mustafa Çiçek'in binci On Blood var burada yedi numara. Bu safkan bana tam hazır gelmedi. Onu söyleyeyim. Bir de bir hafta evvel start alıp dördüncü olmuş bir safkan. Bu kadar çok galibiyete aday isim varken bir hafta arayla gelip burada kazanması çok daha zor bir ihtimal olduğu için biz yer vermedik açıkçası, onu da belirteyim. İkinci koşu on beş handikap dört yukarı İngilizler iki bin metre kum pist yarışı arkadaşlar. on iki safkan start alacak. Burada ikisi ekürü olduğu için on bir at varmış gibi yorumlayabiliriz altılı ganyan açısından. Biz burada ilk olarak Miracle of Victory altı numarayla başlayacağız. Burak Akçay ile Apranti ile start alacak olan safkan on gün evvelde son yarışını kazanmıştı. Burada da galibiyet şansı yüksek görüyoruz. Daha sonra sekiz gün evvel üçüncü olan isim Görkem Özçelik'te sekiz numara Days arkadaşlar. Burada bir diğer önerimiz olacak sizlere. Days'e de dikkat edelim. altı ve sekizi yazdıktan sonra devam ediyoruz. Hemen tahminlerimizi arkadaşlar burada. Biz sürpriz potansiyeli gördüğümüz bir safkan var. Kalitesine güvendiğimiz için burada tercihlerimizde yer, yer veriyoruz. Cem Altun'da iki numara Lucky Fest arkadaşlar. Bu yıl Daha yeni yeni oturan bir safkan. sekiz gün evvel beşincilik elde etti. Bu açıkçası bu beşincilik bana e, birazcık umut veren bir beşincilik oldu diyebilirim. Çünkü bunun ardından şu anda burada galibiyet şansı, tabela şansı var. Özellikle tabela şansı çok daha yüksek tabii ki ama galibiyet ihtimali de olduğu için Ganyan'ın da cazip olursa güzel olur diye düşünüyorum. Ve Anna Henrietta son yarış çim pist performansını saymazsak bir önceki yarışında kazandığını düşünürsek Eray Çizik de burada gayet iyi bir tercih olacaktır. altı sekiz iki bir şeklinde dört atlı bir oyun önerimiz bulunmaktadır. Üçüncü koşu altı safkan start alacak. Şart dört bir yarış, üç yaşlı İngilizler iki bin metre kum pistte start alacaklar arkadaşlar. Tabi burada altı safkan içerisinde galibiyet için ciddi bir şekilde e, iddialı gelen safkanlar var. E, burada baktığımızda özellikle arkadaşlar e, ilk dört safkanın, belki Metin Abedi'nin bineceği beş numara Another Place de dahil edilebilir ama ilk dört safkanın çok fazla iddiası var bu yarış için, onu söyleyebiliriz. E, peki bunların içerisinden nasıl bir tercih yapmalıyız, ne yapmalıyız, ne etmeliyiz diye şöyle bir baktığımızda arkadaşlar bizim gördüğümüz tablo şudur. Bir numara Galeyan buradaki en avantajlı safkandır. Orijinal olarak e, Lionheart temsilcisi ki zaten biliyorsunuz ilk yarıştaydı, e, yanlış hatırlamıyorsam söylemiştim biliyorsunuz ki Lionheart'ların kumda iyi gittiğini. Burada rakipleri içerisinde bir Lionheart yok. Tabii ki diğer orijinler de gidebilir ama e, orijinal olarak avantajlı olduğunu görüyoruz. İki yarıştır kazanan bir isim. iki on bir seksen üç bu pistteki elde edilmiş en hızlı derece rakiplerine kıyasla şu anda kendisinde bulunuyor. Mesafede iyi, kilosu müsait. Bir numara Galeyan burada favorimizdir. İkinci at Sangarios üç numaradır. Eray Çizik'le start alıyor. İki yarıştır o da kazanıyor. Onun da şansı var burada. Bu mesafede hiç koşmamış olsa da şansı olduğunu belirtmek istiyorum. Bu yüzden ben burayı bir üç şeklinde iki atla geçiyorum. Daha fazla yazmak isteyen veya risk alıp bir numara Galeyan'ı tek atmak isteyen varsa bunlar da tabii ki oyun ihtimalleri olarak gözüküyorlar. Bizim önerimiz en makulü bir üç. Dördüncü koşu şart dört bir yarış, dört yukarı Araplar bin beş yüz metre kum pist yarışı izleyeceğiz arkadaşlar. on safkan start oluyor. Gayet e, keyifli bir yarış olacak kanaatindeyim. Çok sert bir grup bir araya gelmiş vaziyette. E, bizim burada arkadaşlar bir favorimiz var. Biz bu favoriyi tek vereceğiz. Nevzat Avcı ile iki numara Ildırlı arkadaşlar. Dış start tercihi de istenmiş. En dış kulvardan start alacak. Ciddi manada avantajlı olacağını düşünüyorum. iki numara Ildırlı arkadaşlar bu koşuda bizim için tektir. Fakat rakipleri kuvvetli isimler bir numara Sungurlu, üç numara Berengül ve dört numara Emir Soy arkadaşlar. Burada galibiyeti kollayacaklar. Bakalım ne olacak? Bunlar e, ne yapacaklar? Performansları çok önemli bu yarışta. Özellikle de e, bu mesafede Emir Soy'un e, bir kırk iki yirmi biri bile var geçmişte elde ettiği bir derece. Onlarda da açıkçası avantajlı olabilirler bu yarışta. E, Berengül de yine keza on beş gün evvel de ikinci olmuş bir safkan. Kadir Tokaçoğlu'nu izleyeceğiz. iki numara Ildırlı tek, e, sıralı ikili için üç, dört ve bir numara değerlendirmeye alınabilir. Ama tabii üç tane atı da sıralı ikiliye yazmazsınız diye düşünüyorum. O yüzden tavsiye etmiyorum oynanmasını. Ya da e, özellikle tuttuğunuz bir isim varsa e, sıralı ikili de denenebilir. iki numara Ildırlı bu koşuda tektir arkadaşlar.
Bu arada iki altılıyı da bağlayan bir ayak, onu da belirtmiş olayım. Beşinci koşu on altı handikap dört yukarı Araplar bin dokuz yüz kum pist yarışı, on beş gün evvel ikinci olan bir safkan arkadaşlar. Eray Çizik'le Tiranlı bir numara favorimizdir. Yanına burada dokuz numara Gece Kralı'nı öneriyorum. Nevzat Avcı ile start alacak olan safkan yirmi bir gün evvel ikincilik elde etti. Bir önceki yarışta ikinciydi. Bir süredir tabelalarla geliyor. Galibiyeti de var ki bunların içerisinde. Ee, daha sonra Hışman Çizik'le Alaçatı Ağası altı numarayı önereceğim. Genelde Gökhan Gökçe ile izlediğimiz safkan burada yine e, şans bulabilecek bir isim olarak e, gözüküyor. on iki gün evvel üçüncü olan safkan burada Hışman Çizik'le birlikte yarışacak. Burada fırsat veriyoruz bu isme de arkadaşlar. Başka bir önerim bulunmamakta. Burada üç at yeterli olur diye düşünüyorum. Ee, bir sürpriz beklentim yok. Mesafe uzun olduğu için öyle hani genelde kısa mesafelerde bazı kısaca atlar sürpriz yapabiliyor ama uzun mesafede çok büyük bir sürpriz beklemiyorum burada. bir numara Tiranlı, altı numara Alaçatı Ağası ve dokuz numara Gece Kralı şeklinde üç atlı bir önerimiz bulunmakta. Altıncı koşu sekiz safkan start alıyor. on altı handikap dört yaşlı Araplar bin dört yüz kum pist yarışı izleyeceğiz arkadaşlar. Bu koşudaki favorimiz Alper abi bir numara Hışman Çizik'le yirmi altı gün evvelde son koştuğu koşuyu kazanan safkan favorimizdir. E, fakat tek vermiyorum. Bu mesafede çok etkili isimler var. Özellikle Kaşe Mumkara iki numara Mustafa Çiçek'le start alacak. on altı gün evvel üçüncü olan safkanın bir otuz beş yirmi ikilik derecesi olması geçmişte burada net bir şekilde onu galibiyet için aday yapıyor. Burada arkadaşlar bir iki, en kötü ihtimalle bir ve iki arkadaşlar, iki safkanlı bir oyun öneriyorum. bir numarayı yazmasak iki numarayı yazsak olur mu diye düşünenler olabilir. Bunun için iki numarayı alternatif tek olarak değerlendiriyorum. En nihayetinde bu atlar dört yaşında atlar. Daha yeni e, yarış hayatlarının başındalar. Yani bu dereceler çok eski dereceler değil. Onun için bakın mesela burada şöyle gösterelim. Bakın arkadaşlar dört e, Nisan'da iki bin yirmi üç tarihinde yapılmış. dört Nisan'da bu dereceyi elde etmiş Kaşemum Kara'dan bahsediyoruz. Yani bu at yine bu dereceyle yarış kazanabilir. O yüzden belki iki numarayı alternatif tek olarak da görebiliriz. Ben sadece Alper abi de çok formda olduğu için denemekten fayda olduğu kanaatinde olduğum için bir iki diye veriyorum ama iki numara Kaşemum Kara isteyene alternatif tek de olur. Gelelim yedinci koşuya. sekiz safkan meydan üç yaşlı İngilizler bin yedi yüz kum pist yarışı, bir numara King Brothers arkadaşlar burada size önerimiz olacak. Eray Çizik'le birlikte startı yirmi üç gün evvel üçüncü olan safkan. E, sahibi Hasan Akbulut, Eren Akbulut bizim akrabalarımızdır, onu belirteyim. E, burada bu safkanın galibiyet şansını yüksek görüyoruz. E, start alacak olan isim Eray Çizik'le birlikte ki uzun süredir tabelalarla gelen bir safkan. Tek rakibi burada One Above All dört numaralı safkan olacaktır. Kadir Tokaçoğlu ile start alıyor. E, bu ismi bir tek rakip olarak görüyoruz. E, yani burada bu koşu için şunu söylemek lazım.
Ya bir numara tek ya bir dört şeklinde bir oyun olacaktır gibi gözüküyor. altı numara Sofest ve yedi numara Anadolu Alevi de burada sürpriz yapabilecek isimler ama şansları az gözüküyor arkadaşlar. Burada bir numara ve dört numara arasında bir mücadele bekliyoruz. Sıralı ikili bir arkası dört. E, altılı Ganyan'da bir numara e, bizim için alternatif bir tek daha olur yine ikinci altılı için. Zaten bir tane biliyorsunuz iki aya iki altılıyı da bağlayan bir ayakta zaten tek vermiştik. Onun için burada isteyene bir tek, isteyene bir dört şeklinde bir oyun önerimiz var yine arkadaşlar. Garantiye gideyim diyenler bir dört yapsın. Ya risk alayım bir şey olmaz diyenler biri tek atsın şeklinde öneriyoruz. Gelelim sekizinci koşuya arkadaşlar. yedi safkan start alıyor burada. Kurt Ekürisi'nin bir safkanıyla başlayacağız. Nevzat Avcı ile birlikte Avalanche yedi numara. Son yarış yirmi dört gün evvel altıncı oldu. Daha evvel bir ikincilik bir üçüncülüğü vardı. Geçtiğimiz sezon ise e, son iki yarışını kazanmıştı safkan. Bu mesafede de etkili bir isim. Beraberinde bir numara Headman'le devam ediyorum. Ayhan Kurşun'la start alacak olan safkan kırk gün evvel en son yarışını kazandı. Peşine arkadaşlar üç numara Persian Rose ve daha sonrasında da size ilave ne etmek istiyorsanız, hangi atı yazmak istiyorsanız serbest şeklinde bırakacağım burayı. Çünkü gerçekten galibiyet için çok ciddi atlar burada bir arada start alıyor. Yani bir üç yedi bizden daha fazla at yazmak istiyorsanız serbestsiniz. Şöyle bir şey söyleyeyim. Bakın iki altılıyı bağlayan bir ayakta bir tane tek verdik. Üstüne iki tane alternatif tek verdik. iki teke veya üç teke çıkarsanız burada yedi atı da yazın geçin. Veya belki beş numara Bay Nusret'i hani potansiyel görmüyorum diyorsanız yazmazsınız ama onun da bir otuz iki doksan derecesi var. Galibiyet elde edebilecek bir derece. Her ne kadar safkanın handikap puanı düşük olsa da. Yani burayı kapatıp geçebilirsiniz, onu söylemiş olayım. dokuzuncu ve sonuncu koşu şartı iki dört yaşlı Araplar bin yedi yüz kum pist yarışı arkadaşlar. Hızlıca hemen tahminleri vereceğiz burada. Burada arkadaşlar size önereceğimiz ilk isim on üç gün evvel üçüncü olan bir önceki yarışını kazanan bir safkan Hırsın Ateşi üç numara. Peşine bir numara Can Yurt'u öneriyorum arkadaşlar. Daha sonra dört numara Hızlı Er diyeceğiz. Hemen peşine dokuz numara Sedoşcan diyeceğim burada. Amcamın safkanı sürpriz yapabilecek bir attır. Onu söyleyeyim. E, ve bir de e, yine burada değerlendirmeye almanız gerekebilecek bir safkan da arkadaşlar. Yine bir diğer sürpriz potansiyeli gördüğümüz isim Ulu Erhan e, on bir numaralı safkan arkadaşlar. Burada e, bu safkana da şans verilebilir. Bu şekilde bir oyun önerimiz var sizlere. Umarım beğenmişsinizdir. Bir de videoyu beğenirseniz sevinirim diyorum. Abone olmayı unutmayalım. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Katıl üyesi olmak isteyen olabilir. Ankara tahminleri de yayındadır. İzleyebilirsiniz diyorum ve herkese de arkadaşlar bol şanslar diliyorum.